Minno pembe gökyüzü altında mavi ağaçlarla dolu ormanda yaşıyor. Yuvasının önünde parlayan sihirli bir taş buluyor, çok şaşırıyor. Taş fısıldıyor. Cesaretini bul, gerçek dünyayı keşfet. Minno heyecanlanıyor. Korksa da cesur adımlarla karanlık köprüden geçmeye başlıyor. Devasa derenin üzerinden zıplıyor, başarıyor. Çok mutlu oluyor. Korktuğu tilkiyle karşılaşıyor ama tilki gülümsüyor. Arkadaş oluyorlar. Uçurumun kenarındaki kuşlara yardım ediyor, yuvaları düşmek üzere. Her adımda korkuları küçülüyor. Kalbi cesaretle büyüyor artık. Ormanın en yüksek tepesine ulaşıyor. Artık cesur Minno. Gerçek keşif kendi gücünü fark etmekmiş. Artık hiç korkmuyor.